Ben Alperen. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta elmastan ve altından ev yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim de ben. Evet, yanımda Arda var. Merhaba Arda, nasılsın?
Merhaba, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Altından yapmaya gidiyor mu?
Güzel gidiyor. Bence sen de yap. Evin parlar böyle.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Şimdi ben biraz daha büyütüp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç like gelir buna?
Bence böyle 50 bin falan gelmez de 100 like falan gelir bence. Bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşımın hesabına.
O kadar da gelmez diye tahmin ediyorum ya.
Ya o kadar emek veriyoruz bu evleri yap.
Arkadaşlar ben yanlarda hep böyle yapıp hemen geliyorum.
Havayı yaptım ben.
Evet arkadaşlar, yanları yaptım. Şimdi Arda'nın hemen evine gidelim. Çok değişik yapıyorsun ve küçük yapıyorsun. Kaç katlı yapacağım?
Bir. Sanki koca aile mi yaşayacağız?
Ben iki katlı. Bence biraz daha büyük. 2 ya da 3 katlı yap. Ve arkadaşlar bizi oylayacaksınız. Yorumlara yazacaksınız. Kaç puan verdiğinizi. Yok şununki güzelmiş. Arda'nınki güzelse Arda'nınki güzel yazmanız yeterli. Eğer Alperen benimki güzelse Alperen'inki güzel yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben hızlıca bunu yapıp hem de camı alayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hem camı aldım hem merdiven aldım hem burayı kapattım. Arkadaşlar biraz size bir camı dizip sonra diğerlerine tek başıma hızlıca yapayım. Hızlıca burayı böyle dizdikten sonra diğerlerine dizip hemen geliyorum.
Aha, kapı diyebilirim.
Evet arkadaşlar, dizdim. Şimdi kapımızı niye kapı yaptığımızı söylüyorum.
Benim ilk katım bu kadar.
Bakayım ilk katına. Tamam. Arkadaşlar kapı yapıyoruz. Çünkü çatıdan giremeyiz. Çünkü çatıda yapacağımız için ondan kapı yapıyoruz. Arkadaşlar ben kapının bir girişini yapayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bir üstümdeki hazırlıkları buraya koyayım. Ondan sonra buraya.
Ama ben kapıyı silip daha başka bir kapı alacağım.
Ve hemen arkadaşımızın yanında, ay yanlışlıkla kırdık arkadaşlar ya. Anam! Merdiven koyduk ya. Benimki böyle oluyor arkadaşlar bu arada. Ne yapıyorsun? Üstten mi giriş var?
Ben elmas yapacağım bir katında. Kapı burada var.
Biraz hızlı ol bence çünkü benimki bitmek üzere. Arkadaşlar ben yanlarına süs bile yapıyorum.
Arkadaşlar ben böyle dizeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım, hem de ben size hem de video uzun olmasın diye kesiyorum bu arada arkadaşlar. Böyle tık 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 koydum. Şimdi arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar bunu da aynısı gibi yapıp hemen geliyorum. Camları falan yerleştireceğim. Yani ikinci katında yapacağım. Havuz falan yapacağım arkadaşlar. Yani çok zor olacağı için. Bekleyin arkadaşlar. Hemen buraya diziyorum arkadaşlar. Hani sizin gözünüzün önünde yapayım. Nerede koyacağız buraya? Ondan sonra böyle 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 böyle. Ben niye öyle koyuyorum? Yanlış koyduk arkadaşlar. Yani ben buraya böyle kapatıp hemen geliyorum. Arkadaşlar daha yeni bir kanka Arda altına havuz yaptı böyle.
Çok büyük bir sorun yaşadım.
Aynen arkadaşlar. Yanlışlıkla kırdı. Büyütmek istedi. O da su aşağı taştı.
Su aşağı doğru gitti.
Sonra kapattım ben. Göstereyim ha. Şuradan gidiyor zaten daha. Daha damlalar da akıyor arkadaşlar.
Aynen damlıyor damlıyor.
Damlaya damlaya kadar olacakmış. Kapısı da bu arkadaşlar.
Ama aşağı taraf bayağı su olmuş.
Bu kapı açılmıyor Arda. Ne zor açıldı. Evin içini gezdirelim arkadaşlar size.
Daha içine şömine falan yok. Şömine falan yapacağım.
İçine eşyaları diğer videomuzda göstereceğiz.
Aynen.
Oo, oyun dondu. Oyun kafayı yedi.
Ben açacağım ben de
Arkadaşlar diğer videomuzu izlemediyseniz diğer videomuzu sakın izlemeyi unutmayın.
Gireyim lan. Aynen.
Bize bana kışkırtma yaptılar bildiğin. Ben de onlara cevabını verdim.
Niye kırdın? Evi niye kırdın?
Ne yıkılması?
Ha, kapıyı niye kapatmadın? Ay.
Arkadaşlar hemen ben buraları dizip hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Ama ben hızlı bir de havuzda yapalım. Arkadaşlar evet.
Sen deme evin altına yapacağım.
Arkadaşlar ben farklı bir cam kullanacağım. Hemen inelim. Bakalım bakalım bakalım. İn.
Mavi cam varsa mavi koy.
O da doğru. Ama böyle olursa da. Yok ya, ben böyle daha güzel bir. Şöyle uzatmamız şart arkadaşlar. Heh, tamam. Biraz buradan mı yapsaydım? Büyük yapacağım için arkadaşlar. Heh, bu boy yeter. Ben arkadaşlar böyle şuradan kadar yapayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Hemen su alalım. Su burada olması lazım. Bir tane alalım yeter.
Aa, şömine çok fazla duman çıkartıyor.
Yaptım mı oğlum? Eşyaları diğer videomuzda yapacaktık. Geri kaldı.
Kaldırdım zaten, çok duman yapıyor. Evin içi.
Ben şimdi terası yapacağım da şey bulamadım ben. Çit.
Bu kadar yüksek su yapmayı da hiç sevmiyorum ben ya. Arkadaşlar. Çünkü hiç düz olmuyor. Yüksek havuzlarda. Niyeyse. Ha, ilk kez düz yapıyorum ben.
Yok, nerede ki? Ha,
Arkadaşlar ben minnacık yer kalmış. Orayı da hemen yapıp geliyorum.
yok.
Evet arkadaşlar yaptım. Baba gördüğünüz gibi böyle fazla derin yapmadım. Ve sanki aşağı düşecek gibi duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar son bir katı kalmış. Orayı da yapayım bari ya.
Ben havuzu kırdım.
Anam yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben yağmuru durdurayım. Hem de şurayı yapayım, hemen geliyor. Ağzına kadar dolsun mu dolmasın mı arkadaşlar?
Bence dolmasın.
Ben aynen.
Boğulur.
Arkadaşlar hemen yağmuru kesip geliyorum. Evet arkadaşlar yağmuru kestim.
Sen bu oyunu kimden öğrendin?
Arkadaşlar bundan sonra burayı yapayım. Camları dizeyim. Yani ikinci katı yapayım, hemen gelmek istiyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla. Şimdi havuzu kırmış. Kendisine şelale yapmış bildiğin ya. Evet arkadaşlar hemen ben ikinci katı dizeyim ya, boşverin. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar burayı yaptım. Şimdi teras katı yapıyorum.
Evet, benim havuzum.
Bunları yapıyorum arkadaşlar. Böyle dizeceğim, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar evlerimiz bitti. İlk Arda'nın evini gösterelim. Bekle Arda orada. Ne yapıyorsun? Bir şey yapma.
Sandalye yap. Niye kırıyorsun?
Yarışma bitti çünkü. Yarışma bitince mi yapıyorsun? Kır onu. Kırdın mı?
Kırdım.
Tamam arkadaşlar şimdi Arda'nın evine girelim. Kapıdan girelim. <laughs> Sen de evin içine gir de bizi misafir et bari.
Gelin.
Evet arkadaşlar göstereceğim de. Havuz bura arkadaşlar. Kaç puan veriyorsunuz diyeceğim ama da galiba bir kırılmış. Arkadaşlar. Buradan puan kesmek istiyorsanız kesebilirsiniz.
Gelin.
Ben düzelttim. Geliyorum. Gir içeri.
Girilmiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de ben girdim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle.
Kapımızı kapatalım.
Buradan fazla bloklar var. Bunları o size bıraktım arkadaşlar. Kaç puan vermek istiyorsunuz. Camlar fazla yok. Gördüğünüz gibi. Burada terası. Şimdi benim evime girelim arkadaşlar. Gel istiyorsan sen de gel evime.
Neredesin ki?
Kapıdan çıktım ben şu anda. Arkadaşlar Arda'nın gelmesini bekleyelim biz. Evet arkadaşlar benimki burada. Şimdi düğmelere basıyoruz. Geliyoruz. Tamam. Yukarıdaki düğmelere basıyoruz.
Lan.
Arda bir dur. Gir bir. Lan. Arkadaşlar biz bir girelim hemen. Arkadaşlar girdim yukarı kat. Şuradan hemen böyle çıkarım hızlıca. Arkadaşlar bura ama camları yerleştirip hemen gidelim. Evet arkadaşlar camları yerleştirdik. Galiba ben çatıyı teras katı yaparken unuttum. Hemen arkadaşlar teras katımı da böyle. Gel hızlıca. Böyle arkadaşlar. Hangisi daha güzelse arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorumları yazın ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Yorumlara yazın.
Bay bay.
Abone olun ha.